Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber çok moda olan hele ki şu karantina günlerinde tişört, kendi yap tişörtünü yapacağız. Böyle hani dalga gibi oluyor ya, herhalde adı Beat Dye diye bir şeydi. Malzemelerimizi zaten herkes biliyordur. Çok tanıdık bir şey oldu. İlk önce tişörte ihtiyacımız var. Seçtiğimiz tişört genelde beyaz olmalı ama ben evdeki tüm beyaz tişörtleri bitirdiğim için pembe kullanacağım. Bakın bu üstündekini de kendim yaptım. Daha sonra kumaş boyalarına ihtiyacımız var. Bu kumaş boyaları da artık çok rahat bulunuyor. Her kırtasiyede oluyor. Hele ki şu markalar. Evet, şimdi hemen boyamaya geçelim. Evet, şimdi ilk başta tişörtü şu şekilde normal bir zemine koyuyoruz. Genellikle insanlar çatalla yapıyor ama elle de çok rahat bir şekilde yapılabiliyor bu. Şimdi şöyle. Benim tişörtüm pembe olduğu için daha çok mor ağırlıklı yapacağım. Şimdi ilk başta tişörtü normal bir zemine koyduk. Daha sonra ben bunlar çok yayılmadı, bu boyalar çok yayılmadığı için iyi bir çözüm buldum. İlk başta şu şekilde kıvırıyorsunuz. Çok kıvırmıyorsunuz. Yani bu benim çözümüm. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Daha sonra boyayla güzelce boyamızı sıkacağız ve sonucu göreceğiz. Evet, sıkalım. Evet. Şimdi bir açıp bakalım nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi istediğimiz görüntüyü elde ettik ama bu bu kadarla kalmayacak. Arkadaşlar taşlar boya olmasın diye üstüne taş falan koydum. Ama rüzgardan maalesef şey oldu. Artık onu koyalım. Yapacak bir şey yok. Evet, arada böyle güneş çıkıp falan geliyor. Önü bu şekilde oldu ama daha pembe kırmızı rengi de kullanacağız. Arkasına da aynı işlemi yapalım. Yine çok az kıvıracağız. Bu bence bir çözüm. Çünkü diğer türlü çok şey olmuyor.
Özellikle merkeze boyayı çok sıkın, daha güzel oluyor. Şimdi önüne kırmızıyla yapacağım. Bence bu sefer aynı yerden kıvırmayalım. Yoksa aynı yerler boyalı, bu sefer de kötü durur. Birkaç santim şeyden uzağından yapacağım bu işlemi. Yine az kıvırdım. Boyayı ama durmuyor. Tamam, boyayı tekrardan çalkalayalım. İstediğiniz marka boya kullanabilirsiniz. Mesela guaj boyayı suyla karıştırıp kullanabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız. Yani siz sadece mor da yapabilirsiniz. Eğer mavi rengini bulabilirsiniz sadece mavi de yapabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı bu. Evet. Kırmızı da yapınca bu şekilde oldu. Bence çok güzel oluyor. Üstündeki de aynı şekilde yapıldı. Ve yine birkaç santim uzağından kıvırdım. Eski bir tişörtünüz varsa onu da yapabilirsiniz. Mesela bu tişörtler evde giyilen tişörtlerden. Yani eski tişörtler. Evet, şu an bence boyama işlemi bitti. Eğer eksik gördüğünüz yerler varsa oraları da boyayabilirsiniz. Bu şekilde oldu. Bence hoş bir görüntüsü oldu. Tabii profesyonel bir şekilde yapılanlar tabii ki daha güzel duruyor. Ama bizimki bu şekilde oldu. Şimdi bir de şu an çok güneş. Arada bakın yine kapandı hava. Garip bir hava. Evet. Arkası da bu şekilde. Bunu dışarı çıkarken giymeseniz bile evde basit bir tişört giymek yerine böyle bir şey tercih edebilirsiniz. Hem şu karantina günlerinde ben de çok sıkılıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bu yüzden de bir kanal açtım. Evet. Şimdi bunu arkadaşlar bir suya tutacağız. Çünkü yıkandığında kötü görüntüyü elde etmemesi için ilk başta bir bunu suya tutacağız. Siz bunu ilk başta şey de atabilirsiniz. Makineye de atabilirsiniz ama o zaman kötü bir görüntü oluyor. Evet arkadaşlar, tişörtümü bir musluktan geçirdim ve son hali bu. Bunu daha sonra kurumaya bırakacağız ve üstümdeki gibi olacak. Bu üstümdeki yine pembe pudra bir tişörttü. Bence çok şık oldu. Böyle siyah taytların üstüne falan çok rahat ve güzel oluyor. Bu şekilde.
Özellikle arkası mükemmel oldu. Sanki bir çiçek varmış gibi gözüküyor. Kamerada daha güzel duruyor, daha net. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.